İzin verirseniz buradan ekran, T R T ekranlarından bir çağrı, daha doğrusu iki çağrıda bulunmak istiyorum. Biri boşanmış annelere isteyerek veya istemeyerek çocuklarını babalarından uzaklaştıran, göstermeyen demeyeceğim ama göstermeyen anneler de var.
Taktikleri var.
Taktikleri var. Çocukların babalarına düşman edici, bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek davranışlarda bulunan annelere veya bu tür anneleri tanıyan izleyicilere seslenmek istiyorum. Lütfen bunu yapmasınlar. Yani bütün çocukların, az önce Göksel Bey'in de belirttiği gibi, kız olsun erkek olsun, ayrı ayrı nedenlerden dolayı baba, babalarına çok çok ihtiyaçları var.
Yarısı ana, yarısı baba.
Bu bir. İkincisi, şu anda aile mahkemeleri hakimleri gerçi görevlerinin başında ama onları tanıyan bir takım insan, insanlar belki bizi izliyordur.
Yardımcı olacaklar inşallah.
Onlar da lütfen ebeveyne yabancılaştırma sendromu diye bir sendrom olduğunu bu aile mahkemeleri hakimlerine söylesinler ve aile mahkemeleri hakimleri velayeti yüzde doksan dokuz buçuk anneye verirken iki kere, üç kere, beş kere düşünsünler. Acaba bu çocuk, bu ailenin çocuğu böyle bir tehlikenin altında mı değil mi? Kararını, kararını verirken uzmanlar aracılığıyla incelesinler ve ondan sonra versinler kararlarını.
İncelesinler, öyle karar versinler.
Bu çağrıyı buradan sayenizde yapmış oldum. Teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ederim. Ben de süremizin sonuna geldiğimiz